Azerbaycan medyası Türkiye Orta Doğu'nun yeni sahibi oluyor. Amerika hayal kırıklığına uğradı. Avrupa üzüldü, Rusya mücadele ediyor başlıklı analiz haberde Türkiye'nin askeri sanayisinin hızla gelişmesi Batı'yı kızdırıyor. A B D ve Avrupa Birliği bu gelişmeyi engellemek için çalışıyor ifadelerine yer verdi. Ne kadar doğru, ne kadar gurur verici bir haber. Türkler yükseliyor. Bu yükselişten dünya ürküyor. Bu daha bir şey değil. Devamı yolda. Hazır değilseniz yazık olur. Bizdik o hücumun bütün aşkıyla kanatlı. Bizdik o sabah ilk atılan safta yüz atlı. Yolumuz uzun kardeşlerim. Bu yolda bizimle yürümek istiyorsanız abone olarak bize katılabilirsiniz. Türklerin ilerleyişinden korkuyorlar. Bu ilerleyişten rahatsız oluyorlar. Fakat bize başka seçenek bırakmadınız. Biz ya yükseleceğiz ya yükseleceğiz. Başka bir seçeneğimiz yok. Azerbaycan haber sitesi ilk haber nokta org'da Türkiye Orta Doğu'nun yeni sahibi oluyor. Amerika hayal kırıklığına uğradı. Avrupa üzüldü, Rusya mücadele ediyor başlıklı analiz haberde Türkiye'nin askeri sanayisinin hızla gelişmesi Batı'yı kızdırıyor. A B D ve Avrupa Birliği bu gelişmeyi engellemek için çok çalışıyor denildi. İlk haber nokta org'da yayınlanan analiz haber şöyle. Donald Trump, Recep Tayyip Erdoğan'la yirmiden fazla telefon görüşmesi yaptı. Amerikan başkanının hiçbir liderle bu kadar teması olmamıştı. Tabii ki bu tesadüfi değil. Durum öyle ki Türkiye uluslararası siyasi arenada vazgeçilmez bir oyuncu haline geldi. Ermeniler Trump'ın Erdoğan'dan kaçmak için özel bir nedeni olduğunu iddia ediyor. Yani İstanbul'da Trump'a ait iki otel var. Bay Trump her yıl bu otellerden bir ila beş milyon dolar arasında para alıyor. Elbette bu ciddi bir konuşma olarak değerlendirilemez. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin Suriye'nin İdlib bölgesinde Şam rejimine karşı başlattığı Bahar Kalkanı operasyonunda silahsız insansız hava araçları Rus yapımı Pantsir S bir hava savunma sistemlerini imha etti. on beş milyon dolara satılan beş milyon dolarlık Türk silahı Rus silahının uluslararası imajını da lekeledi. Bu silahlar da Libya'da karşı karşıya geldi. Sonuç aynıydı. Bu nedenle Fransız Le Monde gazetesi Türkiye'nin yeni nesil silahlı insansız hava araçlarıyla Libya hükümetine hükmünün asi General Hafter'e karşı güç dengesini keskin bir şekilde değiştirdiğini yazdı.
A B D'nin en etkili askeri yayını olan National Interest dergisi, Türkiye Orta Doğu'nun en yeni insansız süper gücüdür başlıklı makalesinde Türkiye'nin başarısını kabul etti. Neden itiraf etti? Yazıyorum. Çünkü bu dergi tartışmasız bir şekilde Türk karşıtı. Türkiye'nin askeri sanayisinin hızla gelişmesi Batı'yı kızdırıyor. Amerika Birleşik Devletleri ve Avrupa Birliği bu gelişmeyi engellemek için çok çalışıyor. Batı'nın güçlü bir Türkiye'ye hiç ihtiyacı yok. Siparişlerini bekleyen Türkiye çoktan tarihe geçti. Hayal kırıklığına uğradılar. Osmanlı Hanedanı ise altı yüz yılı aşkın süredir var olan büyük bir imparatorluğa layık bir Türkiye kurmayı hedefliyor. Dünyadaki ve bölgedeki güç dengesi değişiyor. Hem dostlar hem de düşmanlar bu süreci görüyor. Azerbaycan'ın Türkiye'den silah alan ülkeler arasında olması doğaldır. Batı basını bu konuda özel bir endişeyle yazıyor. Örneğin National Interest dergisi, Türkiye ile Azerbaycan arasındaki askeri anlaşmanın Azerbaycan parlamentosu tarafından resmen onaylandığını belirtiyor. Anlaşmanın detayları bilinmiyor. Azerbaycan'ın Türkiye'den ne tür insansız hava araçları alacağı belli değil. Muhtemelen Bayraktar T B iki uçaklardan bahsediyoruz. Yayının saldırı, Türkiye ve Azerbaycan İHA'larda takım oluyor. Saldırı, Türkiye ve Azerbaycan dronlar üzerinde ortak bir ekip oluşturuyor veya bir araya geliyor. Çok ilginç bir noktaya sahip. Yayın, Azerbaycan'ın bu silahı Ermenistan'a karşı kullanabileceğinden endişe duyuyor. Türkiye'de çok farklı drone modelleri olduğu unutulmamalıdır. Örneğin Suriye ordusu bin beş yüz iki bin beş yüz metre mesafedeki Suriye ordu birliklerine Kargu adlı bir intihar insansız hava aracı sürüsünün gönderilmesi sonucunda çok sayıda insan gücü ve zırhlı araç kaybetti. Şu anda Azerbaycan'da insansız hava aracı sürüleri yaratmak için çalışıyor. Bunun için hem Türkiye'nin hem de İsrail'in teknik imkanlarını kullanmaya çalışıyor. Az da olsa Azerbaycan'ın özellikle ultra modern silahlarla ilgilendiğini söylemek isterim. Kuşkusuz Bayraktar T B iki uçakları bu tiptedir. Küçük kargo intihar uçakları da büyük ilgi görüyor. Bir başka noktada geçtiğimiz günlerde İsrail'in The Jerusalem Post yayınında atıfta bulunarak bu ülkenin Azerbaycan'a silahlı LORA, uzun menzilli topçu silah sistemi, uzun menzilli topçu sistemi sattığını yazdık. Azerbaycan bu silahı alan tek ülkedir. LORA doksan dört yüz otuz kilometre, on metrelik bir mesafeden bir hedefi vurabilir. Bakü-Erivan arası dört yüz elli sekiz kilometredir. Bu, Azerbaycan'ın Ermeni başkentini çeşitli noktalardan rahatlıkla vurabileceği anlamına geliyor. Azerbaycan ordusunun silahları süs olarak kullanmayı düşünmediğine şüphe yok. Türkiye güçleniyor, Azerbaycan'ın askeri gücüne katkıda bulunuyor. Bu boyutun avantajı bir gün kendi adına konuşacak. Bundan eminim.
Amerikan yayını Türkiye'nin iki bin on dört yılında drone üretimine başlaması gerektiğini yazıyor. Çünkü A B D, S P U A'yı Türkiye'ye satmayı reddetti. Washington, Türkiye'nin bu silahları hem ülke içindeki hem de dışındaki Kürt gruplarına karşı kullanabileceğini söyledi. Şimdi Türkiye İHA'larıyla Kürt ayrılıkçılara karşı son derece başarılı askeri operasyonları yürütüyor. Dağlarda P K K militanları artık böyle bir tehlike altında değil. Askeri uzmanlar dünyada Türkiye'yi yenebilecek yalnızca üç ülke olduğuna inanıyor. A B D, Rusya ve Çin. Ancak bu zafer ülkelere o kadar pahalıya mal olabilir ki bir Pir zaferi gibi olacaktır. Dolayısıyla hiçbir ülke savaş alanında Türkiye ile yüzleşmek istemiyor. Rusya için özellikle Türkiye'ye karşı çok zor olacak. Çünkü Rusya'da İslam'a dönüş büyüyor ve elbette zamanla Rusya'da Türk faktörü daha da önemli hale geliyor. Amerika'nın Türkiye ile savaşması zor olacak. Örneğin A B D Irak'ı kolayca işgal etti. Neredeyse böyle bir direnişle karşılaşmadı. Ama Amerika Birleşik Devletleri Türkiye'ye karşı bir savaş başlatırsa sadece her şehir için değil, her sokak içinde savaşmak zorunda kalacak. Çin'in Türkiye'ye saldırısı teorik olarak imkansız görünüyor. Çünkü coğrafi olarak aralarında uzun bir mesafe var. Kore Savaşı faktörü de hatırlanıyor. bin dokuz yüz elli elli üçte Kuzey ve Güney Kore arasında askeri bir çatışma yaşandı. Çin ve Sovyet kuvvetleri gayri resmi olarak Amerika Birleşik Devletleri ve müttefikleriyle karşı karşıya geldi. Kore Savaşı sırasında A B D'nin müttefiki olarak Türkiye ön plandaydı. Çin ordusuyla karşı karşıya kalan Türk ordusu büyük zaferler kazandı. Çinliler açıkça Türklerden korkuyorlardı. Amerikalılar Türkiye olmadan Kore'nin bir bütün olarak Çin işgali altında olacağını kabul ediyorlar. Bu nedenle Türkiye'nin Kore'ye özel bir saygısı var. İsrail de Türkiye ile yüzleşmek istemiyor. Çünkü Yahudiler Araplarla savaşı kazanmanın mümkün olduğunu çok iyi biliyorlar ama Türklerle savaşmak son derece tehlikeli. Türk ordusunda yarım milyondan fazla asker görev yapıyor. Ancak eğilim değişiyor. Resmi Ankara nicelikten değil, nitelik olarak üstün bir orduya sahip olmaya çalışıyor. Türkiye'nin askeri bütçesi de büyüyor. Zaten yirmi iki nokta altı milyar dolardan bahsediyoruz. Bu Türkiye'nin gayri safi yurt içi hasılasının yüzde iki nokta ikisi. Birkaç Türk askeri şirketi dünyanın en etkili yüz şirketi arasındadır. Türkiye Savunma Bakanı Hulusi Akar, Türkiye'nin askeri ihtiyacının yüzde yetmişini yerli kaynaklarla karşılandığını söyledi. Türkiye'nin silah ihracatı da büyüyor. Yani bu rakam şimdiden iki milyar doları aştı. Türkiye silah üretiminde pek çok kişiyi şaşırttı. Rus basını özel bir coşkuyla bu tür silahlardan biri hakkında konuştu. dört Ağustos iki bin on dokuzda Libya'da Türkiye tarafından bir Çin insansız hava aracı düşürüldü. Bu olayın tuhaflığı tarihte ilk defa uçağın bir lazer silahı tarafından imha edilmesiydi. Ruslar, Türklerin Rusya'da sadece gökdelenler inşa etmediklerini, aynı zamanda inanılmaz silahlar ürettiklerini yazıyorlar. Türkiye'nin bu lazer silahını geliştirmek için yılda dört yüz elli milyon dolar harcadığı da biliniyor.
Türkiye'nin askeri güç olarak dünyada dokuzuncu sırada olduğunu da söylemeliyim. Bazı kaynaklarda sekizinci sırada. Nükleer silahlara sahip olan Pakistan on yedinci sırada, Mısır on ikinci ve İran on üçüncü sırada. Örneğin ilk yirmide Suudi Arabistan gibi zengin bir ülke yok. Ancak bu ülkenin yıllık askeri bütçesi altmış milyar doların üzerindedir. Müslüman dünyasında Türkiye askeri açıdan açıkça ilk sırada yer almaktadır. Recep Tayyip Erdoğan yirmi bir Şubat'ta şu açıklamayı yaptı. Askeri sanayimiz artık ülkemizin savunmasına bağlı olarak milli teknolojiye dayalı silahlar üretiyor. Ulusal silahlarımızı kendi ellerimizle yaratarak iç ve dış tehditleri başarıyla ortadan kaldırdık. Afrin'den birisinin desteğini ummuş olsaydık şu an ulaştığımız yükseklikte olmazdık. Şimdi tanker olmadan tank üretmeye başlamalıyız ve bunu başaracağız. Erdoğan iki bin yirmi üç hedefiyle ilgili olarak defalarca Türkiye'nin dünyanın en büyük on ekonomisinden biri olması ve askeri ihtiyaçlarını kendi pahasına karşılaması gerektiğini söyledi. Daha önce Türkiye, Amerika Birleşik Devletleri ve Almanya'dan silah ithal ediyordu. AK Parti, iki bin beş yılından bu yana yerel askeri sanayinin gelişimine yönelik mali yatırımlarını artırıyor. Stockholm merkezli Uluslararası Barış Araştırma Enstitüsü'ne göre Türkiye'nin silah ihracatı iki bin on üç ile iki bin on yedi arasında yüzde yüz kırk beş arttı. Türkiye, silah ihracatındaki büyüme açısından dünyada ilk sırada yer almaktadır. Aralık iki bin on dörtte Türkiye, Amerika Birleşik Devletleri'nden birkaç gemi satın almak zorunda kaldı. Zaten bir sözleşme vardı. Ancak A B D Kongresi bu anlaşmanın yapılmasına izin vermedi. Çünkü Türkiye ile İsrail arasındaki ilişkiler gergindi. A B D ayrıca F otuz beş uçaklarını Türkiye'ye satmayı da reddetti. iki bin altı yılına kadar A B D, Türkiye ile ortak saldırı helikopteri üretmeyi reddetti. Almanya Başbakanı Angela Merkel, Leopard tanklarının Türkiye'ye satışını durdurdu. Toplamda dokuz Avrupa ülkesi Türkiye'ye silah satmayı resmen reddetti. Çek Cumhuriyeti, Finlandiya, Fransa, Almanya, İtalya, Hollanda, İspanya, İsveç ve Birleşik Krallık. Avrupalıların izinden giden Kanada'da benzer bir adım attı. Paradoksa bir göz atın. Türkiye'nin NATO müttefikleri ona silah satmayı reddediyor. Ayrıca Türkiye'nin Rusya'dan iki buçuk milyar dolar değerinde S dört yüz Triumph uçak savar füzesi almayı reddetmesini talep ediyorlar. Türkiye Savunma Sanayi Direktörü İsmail Demir, Türkiye'nin ekonomik yaptırımlar ve silah ambargosuyla tehdit edildiğini söyledi. Türkiye'ye bu sınırlarla dönmek isteyenler büyük bir hata yapıyor. Türkiye'den başlıca silah alıcıları Suudi Arabistan, Birleşik Arap Emirlikleri, Azerbaycan, Malezya, Pakistan, Katar ve Türkmenistan. Türkiye ile Tunus arasında Mart ayında imzalanan anlaşmaya göre Ankara, ülkeye iki yüz kırk milyon dolarlık askeri teçhizat satacak. Alınan silahlar arasında yeni nesil bir insansız hava aracı da var.
Belirtmiş olduğumuz gibi Türkiye şu anda iki nokta üç milyar dolarlık silah ihraç ediyor. iki bin yirmi üçte hedef daha büyük. yirmi beş milyar dolardan bahsediyoruz. Bazı uzmanlar bunun gerçek olduğunu düşünmüyor. Bazıları Türkiye'nin giderek daha fazla ve daha iyi silahlar piyasaya sürdüğünü söylüyor. Bu alıcı sayısını artıracaktır. Türkiye'nin bin dokuz yüz doksan bir iki bin on yedi yılları arasında dünyanın en büyük beşinci silah alıcısı olduğu da bir gerçektir. iki bin on dört iki bin on sekizde A B D, Türkiye'nin silah ithalatının yüzde altmışını ödedi. Fransa, İspanya ve Birleşik Krallık'ta Türkiye'ye çok sayıda silah sattı. O günler çoktan gitti. Türkiye, Türk teknolojisiyle üretilmiş silahları tercih ediyor. İthalata harcadığı parayı üretime yönlendiriyor. Sonuç ortada. Aslında gelecekteki büyük başarıların küçük bir ilanı olarak düşünülebilir.